Adliyede, Sıhhiye'deki Büyük Adliye'de olacak.
Adliye Sarayı'nda.
yirmi iki Nisan. Hiç ne annesinden ne babasından hiç içine iyi dersleri de iyi, fena değil. İlk önceler kız evet.
Var. Yani o çocuklara bizim niyetimiz bu aile ortamını aşılamak.
Evet.
Yani o çocuğa vallahi yemiyoruz, içmiyoruz, ona yediriyoruz, içiriyoruz. otuz yıldır, otuz, otuz iki yıldır buradayım. Ben e, Bağkur'dan emekliyim. Kendi iş yerimde, sanayide e, kaportacıydım ben eskiden.
Sanayide.
Saat dört veyahut da üç buçuk tam hatırlayamıyorum ama bir telefon geldi Mamak'tan, hanımın telefonuna. Ondan sonra ben işte Mamak'ta polis Mehmet mi öyle bir şey, ismini hatırlayamıyorum şimdi. E, söyledi. Bu da bizi e, dolandırıcılar arıyor diye telefonu kapattı. Ondan sonra tekrar telefonu aldı. Bu bana verdi telefonu. Ben işte Mamak'tan e, polis bilmem ne buyurun dedim. Kızınızı dedi kocası öldürdü, buraya gelir misiniz? Ne diyorsun sen ya dedim, yani ciddi misin? Gelince görürsün dedi. Aynen böyle telefonu kapattı. Biz tabii elimizde telefon, yani halen biz birisi bizi dolandırdı gayesiyle arabayla oraya vardık ama oraya vardığımızda netice gerçekmiş. Yani e, tabii ambulans, olay yeri ekibi falan her şey gelmişlerdi. Bizi içeri almadılar. Çocuğu katletmiş orada. Çocukları dükkana gönderiyor. E, hatta e, kız çocuğu diyor ki anne beni diyor ağlayarak gönderdi diyor. Kalkmak istemiyordum diyor. O zaman çocuk daha altı veyahut da altı buçuk yaşlarındaydı. Ondan sonra dükkana gidince bunlar evde zaten e, vardığımızda halen e, mutfakta e, patates kızartmış çocuk, peynir, işte e, zeytin, kahvaltı yapıyorlarmış. Orada tartıştık diyor. Oğlan ifadesinde tartışınca, oğlanın ifadesi öyle yani, tartışınca bu herhalde e, yüzüne tükürmüş. Bizim kız yani ifadesine göre ben şöyle, olay orada biz olmadığımız için nasıl geliştiğini bilemiyoruz. Ondan sonra kabloyla boğmaya çalışıyor, telefon kablosuyla. E, yalnız çocuğun e, alnında e, bayağı bir morluk vardı. Yani ya kapıya çarptı veyahut da kuru sıkı tabanca varmıştı. Onun kabasıyla vurdu. Belki öyle de olabilir. Bizim tahminimiz bu. Çocuk e, boğmaya çalışınca sersemleşiyor. Ondan sonra mutfaktan gidiyor, bıçağı alıyor. Kalbine vuruyor ve bıçağı çekiyor bir de böyle. E, çocuk orada ölünce e, bıçağı gidiyor mutfakta yıkıyor. Sigara içiyor. Ondan sonra yeğenini arıyor. Sonra bizim zorumuza giden benim çocuğumu e, beni aldatıyor diye suçlamaları çok ağrımıza gidiyor. <clears throat> Yani benim çocuğum canını verir, namusunu vermez. Kesinlikle bu böyledir. Orada isterseniz komşularına da tek tek sorun. Bu çocuk nasıl bir şeydi? Nasıl bir çocuktu diye. Ya çocuk pazar pazarcıyla aldatıyor dedi. Pazar hayatında pazar yüzü görmemiştir.
Sabahleyin <clears throat> çiğ köftenin biliyorsunuz marulla onu sarar yerler. Sabahleyin kasayla toptancı marulu dükkana bırakır erkenden saat işte yedi altı gibi. Bunlar marulu alırlar kasayla içeriye koyarlar. Çocuk pazara gidip de marul almaz, kıvırcık almaz. Pazar yüzü bilmez. Markete gidip gelemiyordu. Yanında Marko Market vardı. Oraya zaman bulup da gidip çocuklara bir şeyler alıp gelemiyordu. Yani bir de aldatıyor demesi bizim ağrımıza gidiyor. Benim çocuğumu katletmiş orada. <clears throat> Bir de ona suç takması böyle hani aşağılaması çok e, ağrımıza gidiyor. O çocuğun çünkü kendini savunamıyor. Ağzı yok, dili yok o e, öbür dünyada. Kendini savunamıyor ama bunlar bunu yapmaları çok bence adice bir şey yani. Biz adaletin yerini bulmasını istiyoruz. Yani bu bizim çocuğumuz için değil. Yani e, televizyonlarda işte olayları seyrediyoruz ya ceza verilmiyor. Yani gereken cezayı almıyorlar. Bu da bunlara bir şey oluyor yani hani ne diyeyim destek oluyor. Yani bunlara olaylar artıyor böyle. Ağır ceza almaları lazım ki benim çocuğum katledilmiş ama bir vatandaşın çocuğu katledilmesin. Bu herkesin başına gelebilir. Onun için cezaları ağırlaştırılmasını ben istiyorum. Bir de bunun da e, cezasını almasını inşallah diliyorum.
Maddi manevi sıkıntıya girdik. Sağlığımız amcan yıprandı öyle, ben öyle. Çocuklar dersen hani zor durumda. Psikolojik olarak kendilerine gelemediler. Gerçi annelerini görmemişler o durumu ama biliyorlar. Dört tane çocuğu vardı. Üç erkek, bir tane kız vardı. Önce dördü de bendeydi. Üç, iki üç ay ben baktım. Sonra baktım ben onların hepsine bakamayacağım yavrum, rahatsız olduğum için. İkisini o tarafa gönderdik. O tarafa gitmek istediler. İki tanesi küçükler de bizde, biz bakıyoruz şimdi. Hepsini satıyorlar. O paraları ne yaptılar bilmiyorum. Borçları da kızın Bağkur borcu varmış öyle. Evin e, yatırmamışlar, kredi çekmişler. O borçlar öyle. Avukat tuttuk. Ona biraz maddi manevi yani para vermek zorunda kaldık. E, sıkıntıya girdik yani. Ruhen de çöktük. Psikolojimiz bozuldu. Amca rahatsız, ben rahatsız. Kararı vermiyordu işte, yirmi iki Nisan'da verecek. Bir pazarcı dediler, pazarcı var dediler. Onu getirdiler, o ifadesini verdi. Bir numara var dediler. O numarayı şimdi bizim avukat araştırılmasını istedi. O numara araştırılması için yirmi iki Nisan attılar. O gün ki inşallah adalet yerini bulacak, hak ettiği ceza cezayı alacak diyorum ben annem. Aile Sosyal Yardım Bakanlığı'ndan psikolog geliyor zaten. Onlarla görüşüyor. Ee, biraz kızı hiç, önceleri çok bozuktu psikolojisi. Korkuyordu, beni yuvaya vereceksiniz, ben gitmek istemiyorum diye benden ayrılmıyordu.
Onu hiçbir tarafa bırakamıyorduk. Evde dahi olsa yalnız kalmak istemiyordu. Ama şimdi şimdi artık alıştılar bize. Umutları da kesildi yavrum. Artık da bizim de oldu zaten.
Onu onun mu?